Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü üçüncü videomuzda borsa grafiklerini nerede, hangi sitede çizeceğiz konusuna yavaş yavaş giriyoruz artık. Ama en başta şunu söylemek istiyorum ki bu kanalın büyümesine ihtiyacımız var. Tabii insan verdiği emeğin karşılığının bulmasını istiyor. Kanalımızı lütfen tanıdıklarınıza tavsiye edin. Gönderileri beğenin, yorum yapın. Bildirim zilini açın ki paylaşımlardan anında haberdar olasınız. Yapılan araştırmalar kadınların yatırım dünyasında erkeklere oranla çok daha başarılı olduğunu göstermektedir. Borsaya baktığımızda ise ilgilenenlerin büyük çoğunluğunun erkek olduğu görülüyor arkadaşlar. Yani bu ülkenin çalışan, ev hanımı olan, yani evinde çalışan, üç kuruşunu bir kenara atıp orada ufak ufak biriktirmek isteyen milyonlarca kadınımıza seslenmek istiyorum. Sizlerin de bir an önce borsa hesabı açıp belki de hayatınızı değiştirecek bu yola girmenizi ben şahsen çok tavsiye ediyorum. Bir önceki videomuzda ilk hisse senedimizi almıştık arkadaşlar. Şimdi grafiklere geliyoruz artık. Bu grafikler nedir? Bu grafiklerin dili nedir? Sitemize kayıt yaptırıp yavaş yavaş başlayalım. Öncelikle sitemizi, yani grafikleri çizdiğimiz, anlamlandırmaya çalıştığımız, hisselerimizi takip ettiğimiz, yani bu grafikleri görebileceğimiz sitemizin adı TradingView. Dünyada en çok kullanılan bu işi yapan sitelerden birisi. Başka firmalar da var, başka grafik çizebileceğiniz mecralar da var tabii ki ama ben TradingView kullanıyorum ve son derece memnunum. Şu an ekranda BIST yüz, yani X U yüz, yani bir borsamızın ilk yüz şirketinin grafiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an açtığım grafik ise ülkemizin gözbebeği şirketlerinden birisi olan Aselsan'ın grafiği. Şöyle grafiği sıfırlayalım. Şu an gördüğünüz bir dakikalık anlık grafiğimiz. Şu an canlı canlı şu gördüğünüz yeşil çizgide yetmiş bir kırk beş değerinde işlem görüyor Aselsan. Peki bu gördüklerimiz nedir arkadaşlar? Bu gördüklerimiz yeşil, kırmızı. Bunlar birer mum. Bu mumların dilini, ne anlama geldiklerini anlatmaya çalışacağım size elimden geldiğince.
Şu an ben verileri anlık olarak alabiliyorum bu sitede. Tabii bu sitede verileri anlık olarak alabilmenin belli bir meblağı var, bedeli var. Onu ödemek zorundasınız. Siz bu siteye kaydolduğunuzda on beş dakika gecikmeli göreceksiniz bu verileri. Ancak hangi bankanın borsa aracını kullanıyorsanız orada verileri anlık olarak göreceksiniz. Ama başka mecralara gittiğinizde size bu verileri anlık olarak ücretsiz vermeyeceklerdir. on beş dakika gecikmeli vereceklerdir. İnternette birçok mecrada on beş dakika gecikmeli olarak takip edebilirsiniz. Bu TradingView sitemizi yani kaydolup buradan verileri takip edebilirsiniz. Hisse fiyatlarını da takip edebilirsiniz. Ücretini öderseniz anlık, ücretini ödemezseniz on beş dakika gecikmeli olarak bu verilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sitemizin adı dediğim gibi TradingView, t r nokta tradingview nokta com sitesine girip bu siteye kişisel bilgilerinizi girip üye olun arkadaşlar. Bu ücretsizdir. Bu platform komple, yani burada yapacağınız tüm çalışmalar komple ücretsizdir. TradingView'suz yapmak imkansız gibi bir şey işin doğrusu. Yani borsa oynayan ileri derecedeki arkadaşların herkesin de başka platform ne kullanıyorlarsa onunla birlikte. Bunlar bizim elimiz ayağımız. Yani bunlar olmadan işimiz çok zor işin açıkçası. Bu site e, verileri veriyor, mumlar şeklinde veriyor da bu mumlar nedir, ne değildir, neye göre çiziliyor? Kısaca bunlara girmeye çalışayım. Şu an bir dakikalık grafiği açmış bulunmaktayım. Bir dakikalık grafik ne demek? Buradan başlayalım arzu ederseniz. Fiyat oluşumlarına göre her bir dakikada bir tane mum çiziyor arkadaşlar. Bu mum başladıktan sonra, yani yeni mum, yeni bir muma geçtikten sonra fiyat yukarı gidiyorsa yeşil yanıyor, aşağı gidiyorsa kırmızı yanıyor. Şu an hissemiz yetmiş bir elli beş değerindeymiş. Şuradaki ince çizgiyi görebiliyorsunuz sanırım. yetmiş bir elliye düştü. Bir dakikada olduğu için yeni mum yandı. Yeni mum yeşil olarak yandı farkındaysanız. Aşağı giderse bu mum kırmızıya dönecek. Yukarı giderse yeşile dönecek. Bir yeşil yapıyor, bir başladığı yere geliyor. Farkındaysanız fiyat yetmiş bir elli yetmiş bir elli beş arasında gidip geliyor. Buradan anlık olarak takip edelim arzu ederseniz. Ya bu grafikleri izlemek de benim için büyük bir zevk açıkçası. Sizler de bu işe adapte olmaya çalıştıkça, şu gra- grafiklere adapte olmaya çalıştıkça inanın büyük zevk alacaksınız. Bu fiyat oluşumlarından ve mum oluşumlarından. Ben mum görmek istemiyorum, başka şekiller var mı derseniz, şuraya tıkladığımızda arkadaşlar Şurada görüyorsunuz. Ben mum grafikleri seçtiğim için şu an mumları kullanıyorum. Çubuk grafik. Bakın. Çubuk grafiğe bastığınızda bu şekilde göreceksiniz grafik çizimini. Her bir dakikaya bir çubuk yanacak. O çubuk yandıktan sonra, ilk yandığından sonra aşağı giderse kırmızı, fiyat yukarı giderse yeşil olacak. Başka neler var? Şöyle bir bakalım arzu ederseniz. Heikin Ashi. Bu şekilde çiziyor. Mumlara çok benziyor bu da açıkçası. Bu da güzel. Bunu da kullanabilirsiniz severseniz. Ama birçok ne bileyim bu işte biraz kendini ileri götürmüş insanlar genelde mum grafikleri kullanırlar. Siz bunu da kullanabilirsiniz arzu ederseniz. İçi boş mumlar var burada bakın. İçi boş mumlara bastığımızda, ama mantık hepsinde aynıdır. Her bir dakikada bir mum yanacaktır. Hepsinin mantığı aynıdır. Başka neler var bakalım şöyle derseniz. Çizgi var. Çizgi şeklinde fiyat yukarı giderse çizgi yukarı gidiyor. Aşağı giderse fiyat aşağı gidiyor. Şeklinde çizgi mumlar var. İşaretli çizgi varmış. Ben bunları pek kullanmıyorum açıkçası. Mum grafikler benim çok hoşuma gidiyor. Adım çizgisi varmış. Bunu da hiç kullanmadım. Bu neymiş? Alan. Alan şeklinde. Bunu da hiç kullanmadım arkadaşlar ama gayet hoş bir grafikmiş. Ancak mumların dili olduğu için işin doğrusu, yani mumların az önce gördüğümüz üzerindeki dolu bölgeler ve sivri bırakılmış bölgeler ne anlama geliyor? Bizler bunları da yorumlamaya çalıştığımız için mum grafikleri kullanmayı tercih ediyoruz açıkçası. Siz istediğinizi seçebilirsiniz, istediğinizi kullanabilirsiniz. Zaman içerisinde zaten geliştikçe fikirleriniz değişecektir. Aa, bu daha güzelmiş, ben bunu kullanayım. Bu daha faydalıymış, ben bunu kullanayım şeklinde değişimler yapacaksınız zaten. Yeter ki bu işe başlayalım. Yeter ki ilerleyelim, kendimizi geliştirelim. Çok daha farklı oluşumlara kendimizi sokacağız arkadaşlar. Dediğim gibi bu bir dakika yazıyor burada. Bunlar ne? üç dakika, beş dakika, on beş dakika, otuz dakika, kırk. Tabii ki arkadaşlar ben TradingView ücret ödediğim için sizden fa- daha fazla özellik kullanabileceğim burada. Sizin ücretsiz sitenizde benim kadar özellikler olmayacaktır ama önemli mi? Kesinlikle değil. O yüzden ileriki aşamalarda paranız bu olur. Elinize bir para geçer. Hoşunuza gider bu grafiklerle oynamak. Sizler de ücretini ödeyip bu siteye abone olabilirsiniz. Saatlik var bakın burada.
Saatlik ne demek? Az önce gösterdim ya, bir dakikaya bir mum bırakıyordu. Saatlik derseniz bir saate bir mum bırakacaktır. Yani her saat başında yeni bir mum yanacaktır. Şurada kırk yedi otuz üç, kırk yedi dakika otuz üç saniye sonra yeni bir, bir saatte olduğu için yeni bir mum yakacaktır. Mum yandıktan sonra aşağı giderse kırmızı, yukarı giderse de yeşil olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde burada gördüğünüz gibi bir saatlik, iki saatlik, üç saatlik, dört saatlik ve G günlük, H haftalık olmak üzere buradan seçebiliyorsunuz. Hangilerini burada sürekli sabit dursun, elimin altında olsun diyorsanız onların yanında gördüğünüz şuraya tıklarsanız eğer yıldızın içine, bu yıldız sarıya döner. Sarıya döndüğünde burada sabit hale gelir. Bakın bir saatliğin sarısını kaldırayım. Buyurun, buradan bir saatlik gitti. Kayboldu. Bunu sarıya döndürdüğünüz takdirde yıldızı şuradaki favorilerinize eklenecek. Bunlar burada sabit duracak arkadaşlar. Sağ tarafta ne görüyoruz? Şirketlerimizin, hisse senetlerimizin adları. Bu benim listem, bu benim oluşturduğum liste. Siz de burada kendinize uygun, beğendiğiniz şirketlerin, tabii ki kendinize özel bir liste hazırlarsınız. Şirketleri tanıdıkça, şirketlerin faaliyetlerini öğrenmeye başladıkça, bilançolarını takip etmeye başladıkça siz de kendinize uygun bir liste hazırlayabilirsiniz burada. Buradaki listeyi nasıl hazırlıyoruz? Şuradaki artı işaretine basıyoruz. Çıkan karede gördüğünüz gibi buraya istediğimiz hisse senedinin sembolünü yazıyoruz. Yani şirketin adını değil de sembolünü yazıyoruz. Sembolü tıkladıktan sonra sembolü yazıp benim listemde olmayan ne var örneğin? Şuradan Aselsan'ı mesela kaldırayım. Listeme ekleyeyim. Artıya bastım. Aselsan'ın Asels şeklinde yazılıyor. Üzerine tıkladığımda listenin en altına geliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buraya bir ton şirket yazdıktan sonra, bir ton listeniz oluştuktan sonra ya benim için bunlar daha özel dediklerinizin yanına şuraya bastığınızda gördüğünüz gibi yanına kırmızı bir işaret geldi. Şurası izleme listeniz sizin. Burası komple izleme listeniz. Şurada kırmızı liste var. Bakın bu kırmızı listeye bastığınızda yanına kırmızı işareti koyduğunuz esas takibinizde olan liste gelecektir. Yani daha çok beğendiğiniz, ben bu şirkette alım satım yapıyorum, ben bu hisse senedinde alım satım yapıyorum, bunu yakından takip et-, etmek istiyorum dediklerinizde bu şekilde kırmızı listenize ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Listemizi Kendimizi zaten zaman içerisinde öğrendikçe, sağdan soldan duydukça, şirketlerin haberlerini almaya başladıkça, neler oluyor bu mecrada, neler dönüyor, bu şirketler ne iş yapıyor, ne faaliyetlerde bulunuyorlar. Bu işleri öğrenmeye başladıkça bu listeniz değişecektir, bir daha değişecektir yıllar içerisinde. Ee, daha çok değişecektir bu liste. Yavaş yavaş hepsi olup yoluna girecektir arkadaşlar. Şimdi mumları anlattım. Mumların ne olduğunu anlattım size. Liste eklemeyi de anlattım. TradingView'e üye oluyoruz. Şimdi şirketlerimizi e, neye göre seçeceğiz? Öncelikle şunu söyleyeyim. altı yüzün üzerinde şirket var bizim borsamızda. Bu şirketten tabii hepsini yakından tanımamıza imkan yok ama bizim işimiz olan e, nedir, ne değildir, ne iş yapar, bu şekilde yakından tanımaya başladığımız şirketleri izlemeye başlayacağız. Örneğin Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'da olmak üzere dört tane bizim büyük futbol kulübümüzde borsada işlem görmektedir. Onlar da var. Örneğin gübre fabrikaları, Gubref yazılıyor. Şurada gördüğünüz gibi simgesi. Ne iş yapar? İşte gübre taşı, gübre mi alıp satıyor? Başka faaliyetleri var mı? Atıyorum Seykim, S K M, Seyitler Kimya diye bir kimya şirketi var. Ne iş yapıyor? Kimya derken ne üretiyor, ne satıyor? İlaçlarla işi var mı? Atıyorum Bas G Z varmış burada. Simgesi Bas G Z, Başkent Doğalgaz Dağıtım. İşte Ankara'da doğalgaz dağıtan firmanın adı herhalde sanıyorum bu. Bu şekilde. A R D Y Z neymiş? A R D Grup Bilişim. A, bir bilişim firmasıymış. Bu firmaları yavaş yavaş yakından tanımaya başlayacağız. Az önce grafiğini çizdiğim ya da grafikte göstermeye çalıştığım Aselsan'ı bilmeyeniniz yoktur zaten. Ee, ülkemizin en büyük savunma sanayi kuruluşudur Aselsan. O da var borsamızda. Ayrıca borsamızda bankalar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu an hepsi kırmızı, hepsi düşüşte maalesef. Bankalarımız, tüm özel bankalar var. Dört tane özel bankası var. Devlet bankalarımız var. Enerji şirketleri var. Alfas, Gesan, Astor şeklinde, Naturalgaz, Galata Wind, G-Wind şeklinde enerji şirketlerimiz var. Gıda demişim mesela. Ben kendim bir grup yapmışım buraya. Yayla Gıda, Fade Gıda, Kerevitaş, Göknur Gıda, Elit, Tukaş'ı biliyorsunuz zaten, bir salça evinizde kullanılan salçaları yapan firma. Ondan sonra bizim otomobil firmalarımız var. Ne var bende mesela? T-Truck dediğimiz Türk traktör. Traktör üreten. Doğaç işte Volkswagen otomobillerini yurt dışından getirip Türkiye'de satan firmamız. Froto dediği Ford Oto. Ford arabalarını biliyorsunuz. Toaso dediği Tofaş. Tofaş Türk Otomobil Fabrikası. Bursa'da fabrikası var biliyorsunuz.
Bu şekilde otomobil firmalarımız var. Zamanla yavaş yavaş daha çok firmayı, daha çok şirketi, hisse senedini tanımaya başlayarak işlemlerimizi daha kazançlı hale getirmek için elimizden geleni yap- yapacağız arkadaşlar. Şöyle sorular alıyorum. E ben bir hisse senedini aldım, şirket battı. Ne olacak? Hisse senedini aldınız, şirket battıysa arkadaşlar büyük ihtimalle sizin paranız da batacaktır. O yüzden gidip e, kimsenin bilmediği, çok küçük, bilançosunu, satışlarını, hizmetlerini, kazançlarını takip etmediğiniz firmalara yatırım yapmanızı kesinlikle zaten tavsiye etmiyoruz. Ama e, Türkiye'nin en büyük firmaları burada. Hatta şişe cam dediğiniz örneğin dünyanın sayılı cam firmalarından birisi. Hatta dünyada ikinci sırada olduğu söyleniyor. Bizim bankalarımız, bizim çok büyük, çok güzel, devasa, harika işler çıkaran, mükemmel yönetilen yüzlerce firmamız var arkadaşlar. Bunların arasından seçip bunlara yatırım yapmaya çalışacağız. Zaten batma ihtimali olan şirketlerle kesinlikle bizim de işimiz zaten olmayacak arkadaşlar. O yüzden gönlünüzü ferah tutun. İlla gidip bankadan hesap açıp mı borsaya girmeliyiz sorusu var. Hayır arkadaşlar, başka yatırım şirketleri de var ülkemizde. İsimlerini vermeyeyim ama başka şirketler de var. Onlardan da gidip zaten ilk önce herkes bankadan başlıyor bu işe. Öğrendikçe, öğrendikçe, piyasada duydukça, internetten, televizyonlardan duydukça o firmaların yetkilileri çıkıyorlar, aydınlatıcı açıklamalar yapıyorlar. Zamanla hepsini tanırsınız. İleride firma değiştirebilirsiniz. Peki TradingView'da üç beş bir şey yapmaya başladık. Liste oluşturmaya başladık. İşte dün bir lot hisse almıştık. Bunu miktarını artırmak istiyoruz. Daha başka ne yapmalıyız derseniz arkadaşlar, televizyonda olsun, YouTube'da olsun, internet üzerinde olsun, güvenebileceğiniz, konusunda uzman, tarafsız gözle ekonomi ve borsa yorumu yapan, şirketleri tanıtan dürüst kişiler var arkadaşlar. Onları YouTube'dan takip edebilirsiniz, televizyonlardan takip edebilirsiniz. Şöyle düşünebilirsiniz bu şirketleri seçerken, piyasaya şöyle biraz alıcı gözle bakın, yani şu konjonktürde hangi şirketler güzel para kazanır? Hangileri kazanamaz? İşte atıyorum Covid süreci yaşamıştık. Covid sürecinde borsa bayağı düşmüştü arkadaşlar. Ama oradan hangi şirketler hızla kalktı? Örneğin ilaç şirketleri veya kit üreten, hatırlıyorsunuz o zor günleri, e, test üreten şirketler. Bu şekilde her konjonktürden emin olun faydalanacak, kazançlarını artıracak veya bazı konjonktürlerde de gelirlerini düşürecek firmalar vardır. Etrafımıza baktığımızda bunları görmeye çalışacağız. Atıyorum son zamanlarda biliyorsunuz bir araba almak için sıraya giriliyor. İnsanlar aylarca sıralarda bekliyorlar. Daha bayiye gelmeden arabalar satılıyor vesaire.
Otomobil firmaları güzel kazanmıştı ve borsada da bayağı prim yaptılar. Oradan güzel kazançlar elde eden insanlar oldu arkadaşlar. Yani araştırmacı olmak lazım. Böyle dikkatli bir gözlemci olmak lazım. Piyasayı, ülkemizi, dünyayı öyle mantıklı bir şekilde gözlemleyebilirsiniz. Çok güzel şirketler bulup çok güzel yatırımlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu aşamada bu videomu sonlandırmak istiyorum. Yani aşağı yukarı yirmi iki dakika olmuş. Bayağı da büyük bir video olmuş aslında. Ee, kendi kendinize burada TradingView sitesini, bu platformu tanımaya çalışın. Açın, bakın, gözlemleyin, neler oluyor, neler bitiyor. Listelerinizi oluşturmaya çalışın. Bir sonraki videoyu pazar günü yayınlamayı düşünüyorum. Ee, TradingView sitesi üzerinde başka neler var, hangi tuşlara basarsak ne oluyor? Yavaş yavaş bunları çalışmaya başlayacağız. Acele etmemize de gerek yok. Şu günlerde borsa çok sallantılı işin doğrusu. Bir düşüyor, bir çıkıyor, çok alengirli, işte kaçırılacak bir şey de yok açıkçası. Şöyle bir durgunluk döneminden sonra e, borsa yükselişe de geçerse sizin yatırımlarınızla beraber her şey sizin için çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Pazar günü o zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.